Türkiye'de yaşadığın en büyük sorun ne ve en çok sevdiğin şeyler neler Türkiye'de? En sevdiğim şeyle başlayayım. En sevdiğim şey insanlar, yani sizsiniz. Çünkü bence siz çok sıcakkanlısınız ve yardımseversiniz. Mesela ben yolu bilmediğimde size sorabilirim ve siz bana yolu tarif ediyorsunuz, beni yönlendiriyorsunuz ve gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ama mesela Kore'de öyle sorduğumda çok tuhaf bakıyorlar. Çünkü internetim var, telefonum var, neden bana soruyorsun gibi bakışlar gelebiliyor. Ve gerçekten sizin yemeklerinize bayılıyorum. Gerçekten harika. Özellikle ev yemekleriniz, tamam mı? Çok güzel, çok güzel. Ve işte benim yabancı arkadaşlarım şey diyor işte, Türk yemekleri evet, yani hepsi aynı, hepsi kebap ya da işte ekmek arası et diyorlar. Ben de çok sinirlendim işte, diyorum ki sen ev yemeklerini denemedin bile. Ne kadar çeşitli olduğunu bilmiyorsun. Denemediysen konuşma yani. Denediğini bile söyleme Türk yemeklerinin. Ucunu bile tatmadın yani. Tamam mı? Öyle. Ama şimdi ikinci parta geçtiğimizde en büyük sorun. Şimdi bu bence bütün ülkelerde öyle ve illaki böyle çekik gözlü yabancı olmanıza gerek yok. Ama özellikle yabancı çekik gözlü kız olunca Türk sokaklar gece saatlerinde güvenli olmuyor.
Wow.
Evet, güvenli olmuyor. Ya da gündüz de güvenli olmuyor. Ama işte bütün ülkede öyle olduğunu düşünüyorum. Onun yüzünden çok yani kendim sadece dikkat etmeye çalışıyorum. Çok açık giymiyorum. Gece saatleri çok dolaşmıyorum. Öyle. Öyle yapmaya çalışıyorum. Ama evet, büyük bir sorun. Galiba soruları yanlış saydım. Çünkü o 6. soruydu, şimdi de 7. soru. Ama 7. soruyu okuyorum. Müzik serüveni nasıl başladı? Bu soruyu seçtim çünkü çok ilginç bir hikaye olduğunu düşünüyorum ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi benim müzik serüvenim lisede başladı. Ve lisede benim bir arkadaşım vardı ve o sevgilisinden aldatılmıştı ve işte çok üzülüyordu. Biraz da kızıyordu. Onun yüzden de ben ona şey dedim işte, biraz anlat hikayeni, ben onun hakkında bir şarkı yazayım. <laughs> Öyle başladı ve şarkıyı yazdım ve o çok beğendi. Ondan sonra düşündüm ki başkalarının aşk hikayelerinden ben şarkı yazayım. Ve böylece şarkı yazmaya devam ettim. Öyle. Belki de merak etmiyorsunuz ama bu yazdığım ilk şarkıydı lisede. Was I plan B while he was carefree with your Fake words that you use on me, and yeah, you chose him, yeah, it's over. You can say all you want. Okay, bye. We can still be friends. So whatever I do, don't misunderstand, 'cause you're nothing more than a friend to me now. Böyle bir şarkıydı. Ve öyle başladı. Şimdi devam ettiriyorum. Böyle küçük bir duygu olsa da onu biraz abartıyorum. Sonra sözleri yazıyorum. Ve beste oluyor. Şimdi de kaçıncı sorudayız bilmiyorum ama sonraki soru. Yay burcu olarak en sevmediğin özellikler ne? Yay burcunun özellikleri ne olduğunu bilmediğim için biraz araştırdım. Buldum, şimdi okuyorum. Yay burcu kadını özellikle gerçekten kültürlü bir kişiliğe sahiptir. Bu özellikleri ile her ortamda her insanın dikkatini çekmeyi başarabilirler. Espri yetenekleri oldukça iyidir ve kendisi neşeli olduğu gibi insanlara da neşe verirler. Bu nedenle yay burcu kadını sevilen ve aranılan bir kadındır. Evet, tamamen ben yani. <laughs> Hiç kötü şey göremedim. Kötü şey olabilir mi? Şımardım, kusura bakmayın. Ve maalesef üzülüyorsunuz biliyorum ama son soruya geldik. Son soru. Nasıl Korece ya da herhangi bir dili verimli bir şekilde öğrenebiliriz? Bence çok güzel bir soru. Ben kendim hakkında bahsedersem 4 dil biliyorum. Korece, İngilizce, Türkçe ve şimdi de Fransızca çalışıyorum. Ve kendim öğrendiğim şey bu. Çocukken öğrenmek en güzel. <laughs> Çok kolay. Çünkü o sabır gerektiren o zor dönemleri hatırlamıyorsunuz. Onun yüzden de çocukken öğrenmek harika ama artık çocuk değiliz tabii ki. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Ben kendim Fransızca öğrenirken öğrendiğim şey bu. Yanlış bir şey söylemekten korkmamak çok önemli. Bir de çok konuşkan olmak. <laughs> Böyle her şey hakkında konuşmanız gerekiyor. Eğer bir şey düşünemiyorum dediğinizde artık böyle orada dil pratiği bitiyor. Onun yüzünden işte gününüz hakkında bahsedin. Böyle enteresan bir hikaye anlatın. Her şeyi yapın. Ya da diyelim ki konuşabileceğiniz birisi yok. O zaman duvara konuşun. Çünkü ben bazen <laughs> böyle oturuyorum. Duvara bakarak konuşuyorum ve kardeşim bana böyle kız ne yapıyor, çılgın, delirdi, kafa yedi diyerek bakıyor. Ama sorun değil. Çünkü ben Fransızca pratik yapıyorum. Ve faydalı oluyor yani. Çünkü diliniz o farklı sesleri çıkarmakta alışıyor.
Böylece. Bu yüzden de bence öyle şeyler de yapın. Ve dinleme pratiği için de bence Korece öğreniyorsanız o kadar çok fazla güzel diziler var ki. İstediğiniz her şey var. Romantik, suspense, gizem, her şey var. Ve küfür de kullanmıyorlar. Bu yüzden de endişelenmenize gerek yok. Bir de çok düzgün Korece konuşuyorlar. Onun yüzünden bence çok güzel bir şekilde Korece öğrenebilirsiniz. Herhangi bir dil olsa da yani. Vazgeçmeyin demek istiyorum. Evet, kendim için de aslında Fransızca için vazgeçme. Evet, öyle. Ve videolarımı da izleyin çünkü bazıları Korece oluyor. Evet, öyle. Ya da işte Korece yorumlar atın. Ben ona Korece yanıtlarım. <laughs> Ve böylece Q&A soru cevap videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha sorularınız olursa yorumlarda ekleyebilirsiniz ya da Instagram'ıma yazabilirsiniz. Evet, benden bu kadar. Bir soru cevap videom daha var Koray'la birlikte çektiğim. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Belki orada sizin sorunuzu cevaplamışımdır. Kim bilir. Teşekkür ederim izlediğiniz için ve 5000 abone olduk. Abone 5000 olduk. Bu için de çok teşekkür ediyorum ve sizi çok çok seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz.